Balık tutmak yasaktır. Burası Ordu Kumbaşı denilen mevki. Burada böyle kamp yapmak için güzel barakalar var. Güzel çadırlar kurulmuş. Kendi çadırlarınızı da kurabiliyorsunuz. Arkadaşlar su çok kabarık gerçekten. Atçek için pek elverişli değil. Gördüğünüz gibi gerçekten çok kabarmış su. Şuralara kadar geldiğine göre bir yaklaşık yirmi metre kadar kabarmış. Şu ileride karşı istikamette çiftlik var. Levrek çiftliği bildiğim kadarıyla. Arada patlıyor ve biz de burada nasipleniyoruz. Arkadaşlar burası gerçekten çok kabarık ve uzak. Burada atış yapmayı düşünmüyorum. Tek alternatif olarak şuradan karşıya geçebilirsem iskelenin üzerinden atabilirim diye tahmin ediyorum. Buranın derinliği ne kadar acaba? Çok kabarmış gerçekten. Çok batıyor arkadaşlar. Çok kum birikmiş. Çok batıyor. Sıkıntı. Arkadaşlar anormal bir dalga olduğu için kumsalda atış yapma şansım yok. Ben de e, evde daha önce hazırladığım şöyle ikili silikon sistemini denemek için liman içine geldim. Burada merak ettiğim aksiyonun bozulup bozulmadığı, onu gözlemlemeye çalışıyorum. İki silikon da çok iyi bir şekilde e, tıpkı tekli atmışız gibi kuyruk aksiyonu son derece normal. Herhangi bir takılma yok. Öndeki silikon ve arkadaki silikon ikisi de ragloa tipli. Jiket yok.
Çiftli silikon olduğu için balıkları böyle biraz daha tahrik edip daha avantajlı olabilir. Deniyorum. Farklı farklı şeyler denemeyi seviyorum. Gördüğüm şeyleri kendim de biraz kendi mantığıma göre modifiye edip denemeyi seviyorum. Bakın geliyor. bir, iki. Gerçekten harika. Balık olan yerde kesin iş yapar. İki silikon olduğu için erim de gayet iyi. Normalde tek silikonu sanırım yirmi metre kadar atıyorum şu an. Yani normalde tek silikon olsa beş yirmi beşlik bir kamış bu. Sanırım bu kadar gitmez. Liman içinde gezip kendime küçük boşluklar bulmaya çalışıyorum. Kolay gelsin. Bakın. Görüyorsunuz. Bence harika. Altta beyaz silikon var. Daha uzun. Bunu nasıl yaptığımın videosu var. Paylaşırım. Merak edenler oradan bakıp yapabilir. Ayrıca mesela arkadaşlar çok kolay değişim yapabiliyorum. Önde klips var. Çıkardım hemen. Şöyle açık yeşil bir silikon taktım. Çok da kullanışlı. Hem çiftli silikon atıyorum hem de istediğim zaman değiştirebiliyorum.